Başka bir köylü ise Belkıs Ana'nın önerdiği ritüelleri uyguladıktan sonra yaşadıklarını şöyle anlatır. Dediklerini yaptık. Domuz kanını hangi gece içsek sabaha kadar evin içinde bir takım ayak sesleri duyuyorduk. Sanki birileri kaçarcasına evin içinde koşuşturuyordu. Karım uyurken kendi kendine Bismillah, Bismillah diye bağırdıktan sonra Allah'a küfürler ederek uyanıyordu. Sonrasında söylediği tarihte bebeğimi ve domuzun derisini Belkıs Ana'ya götürdüm. Evinde bizim gibi hastalıklı bebekleri olan aileler de oradaydı. Getirdiğim domuzun derisini yeni doğmuş olan bebeğin üzerine sardı. Derinin üzerine bir takım Arapça harfler yazdı. Bunu yaparken bana dönerek oğlunu bu belayı kaldırmak için feda ediyor musun diye 3 kere sordu. Ben de ediyorum diyerek cevap verdim. Allah'ım, toplandığımız odanın kapısı kendi kendine açıldı. Odadan siyah bir gölge gelerek beşikteki domuz derisine sarılı bebeği alarak götürdü. O gölgenin ne olduğunu anlamadım ama odadaki kadınlar da erkekler de bağırışarak kaçıştılar.